Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan A Haber canlı yayınında C H P'li büyükşehir belediyelerinin son beş yılda borçlarını nasıl katladığını rakamlarla, belgeleriyle ortaya koydu. Tüm belediyelerin toplam doksan altı milyar lira borcu olduğunu açıklayan Bakan Işıkhan, bu borcun yetmiş iki milyar lirasının yalnızca C H P'ye ait olduğunun altını çizdi. Işıkhan, borçlarını ödeyememekte ısrar ederlerse icraya başvuracağız dedi.
C H P belediyeciliği çöp, çamur, çukur belediyeciliğidir. Şimdi buna bir de borç belediyeciliğini eklediler.
Hem de öyle bir borç ki tüm büyükşehir belediyelerinin doksan altı milyar liralık toplam prim borcunun yetmiş iki milyarı sadece C H P'ye ait. Üstelik borç hanesi her gün artıyor.
otuz Büyükşehir Belediyesi'nin borçlarının yüzde yetmiş altısı C H P'li belediyelere ait. S G K'ya borcu bir milyar liranın üzerinde olan altı ilçe var. Bu altı ilçeden beşi C H P'ye ait. Ancak belediyelerin özellikle belediye şirketlerine ait borçlarının ödenmemesi yönünde bir dirençleri var.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan A Haber'de C H P'li belediyelerin borçlarının son beş yılda nasıl katlandığını anlattı.
üç nokta üç milyar prim borcu bulunmaktadır İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin. beş yılda kırk altı kat artış göstermiştir. Şişli Belediye beş yılda on üç kat artış sağlamıştır. İzmir Büyükşehir Belediyesi, buradaki artış inanılmaz. beş yılda sekiz yüz seksen beş kat prim borçlarında artış gösteren bir belediye.
C H P'nin borçları yüzünden iktidara yönelttiği suçlamalara da yanıt verdi Bakan Işıkhan.
Mali darbe yapmak istiyorlar, belediyelere çöp toplatmak istemiyorlar demek, siyaseti ucuzlatmak ve ucuz siyaset yapmak demektir. Yeri gelince heykele para var,
Peki C H P'li belediyelerin borçları nasıl tahsil edilecek? Önce birikmiş borçlarının yeniden yapılandırılması ve taşınmaz devirleri suretiyle ödeme seçenekleri sunulacak.
yapılandırma imkanı sunulur, taksitlendirme imkanını sunuyoruz. Burada bazı belediyeler bize gayrimenkuller teklif edebiliyorlar. S G K Yönetim Kurulu tarafından kabul edildiği zaman da borç böylece tahsil edilmiş olur. Yöntemleri paylaşmamıza rağmen eğer ödememekte ısrar ederlerse tüm e, belediyeler için icra yöntemine başvurmak zorunda kalacağız.